Evet arkadaşlar, kim yaktı? Türkiye yanıyor, doğru. Kim yaktı sorusuyla aslında bir e, e, hedef saptırma var. Yani aslında Erdoğan yak, yakmış oluyor. Neden olmuş oluyor. Neticeye Er, Erdoğan sayesinde ulaşıyorsunuz. Çünkü e, Türk Hava Kurumu'nu, uçaklarını satmış mı, çürütmüş mü, ne yapmışsa yirmi senede içine etmiş yani. <laughs> Ateşin çocukları ya da kimse kim. Öyle bir şey duydum da. Ee, P K K yakmış diyorlar. Hatta birkaç e, yakan insanları gösterdi. Kozmik Oda'ydı galiba. Ee, öyle bir şey varsa tabii ki e, o zaman e, o, o Kürt kardeş olmayan Kürttür. Yani nasıl söyleyeyim, Türkiye'yi yakan e, Asala'nın bir uzantısı olmuştur. Zehirli Kürttür yani. Zehirlendirmiş. Tamam mı? Kurdoğlu diyemezsin ona. Kurdisyan ya da e, Paşinyan gibi bir şey olmuştur o. Zehirli, zehirli yani dinden çıkmış ya da e, ne olduysa yani din kardeşim falan değildir. Kurdoğlu hiç değildir. Kurdisyan'dır. <laughs> Evet. Dolayısıyla e, oyuna gelmemeniz lazım. Ben Kurdoğlu derken kastettiğim Türk kardeşine kıymayan, e, meclisine itaat eden Kurdoğlu'ndan bahsediyorum. Yani Bediüzzaman'a, Bediüzzaman'ın torunlarından bahsediyorum. Yoksa Ermenilere, Paşinyanlara, Sarkisyanlara, şunlara, bunlara kananları da kastetmedik. Onları da uyaralım. Ee, e, Yahudi ve Hristiyan cehenneme gidecek. Gerçek Mehdi benim. Onları izlerseniz onların varacağı yere varırsınız arkadaşlar. Benden size tavsiye. Evet. Ve bunu da atmayalım bir dakika. Kim yaktı sorusu bir tuzak aslında. Yanmasına kim neden oldu? Ona bakacaksın. Belki hadi if, e, şey ateşin çocukları falan filan diye üçten der. Belki de Rabbin yaktı. Yakabilir. Ya da A K P'liler yaktı. Tarım Bakanlığı, hani orman, e, tarım ormanı turizme devretme, oradan arazi kapma mantıklı öyle plan, plan tezgah da olabilir. Yani, hadi diyelim ki Rabbin yaptı, Rabbin yaktı. Kim söndüremedi? O acizliği kim gösterdi? Türkiye'yi zarar ettiren kimdi?
Erdoğan. Süfyan Erdoğan. Mehdi değil. Mehdi benim. Süfyan Erdoğan. Evet. Beni Deccal diye biliyorsunuz. Kayıtlarda öyle anlatılıyorum. Yanlış bilgi. Gerçek Mehdi'yim. Allah işaret. Sağ kürek kemikteki anlatılan oydu işte. Mühür falan değil. Şey yani e, e, peygamberde olur mühür. O bir ben. Ben o. Yanımdaki gibi o görünmüyor şimdi sakallı. Kazaya doğru da biraz <laughs> bayağı küçüldü. Ama yine duruyor hala. Evet. Gerçek Mehdi Bey. Ee, uyarılarımı dinlemezsen istemeden ezerim. Ezilirsin, yanarsın, bitersin. En azından cehennemi garantilersin. Burada cezalandırılmazsın belki. Rab seçecek. Burada da cezalandırabilir, erteleyebilir de. Onun tercihi. Ben seni uyarıyorum arkadaşım. Ee, Türkiye'yi yakıyorsan, zarar veriyorsan ben sana Kurdoğlu diyemeyeceğim, kusura bakma. Kurdoğlu be, Tarkan'la beraber Kurtuluş Savaşı yapmış olandır. Yani anladın mı? Sense Paşinyan'ı ya da o, o tarzda Ermenileri, Hristiyanları dinlemiş. <laughs> İlginç olabilir. Dinlemiş ve yolunu şaşırmış biri olmuşsun. Ateşin çocuğu olmuşsun yani. O zaman ateşe verirsin. Çünkü Metin Türkiye'de. Yani Türkiye'ye saldırman demek, bana saldırman demek. O zaman sana Kurdoğlu diyemeyeceğim. Kusura bakma, Kurdisyan diyeceğim. Kurdisyan mı diyelim, ne diyelim? İşte bir şey uydurursun. Ermenisin demektir o zaman. Hristiyan da ırkçı yaklaşmayalım. Ermeni Müslüman kardeşlerimizi e, tenzih ediyorum. E ben de İtalyanım canım. Allah Allah. Önemli olan Allah'a inanıyor musun, inanmıyor musun? Gerisi tıraş. Yok da İtalyanmış, Amerikanmış, Afrikalıymış, Çinliymiş, bir, bir, biz gerçek Müslüman bunları takmaz. Allah'a kabul ettin mi? Kardeşimsin o zaman, bitti der. Gerçek Müslüman. Bir, yani bilinçli Müslüman diyeyim. Öyle yapar. Irkçılık yapmaz. Mezhepte, mezhepte yasak olduğunu artık biliyor. Orayı hep es geçmiş. Rum otuz ikiyi gösterdim, hatırlattım. Yani kardeşinizin önünde hiçbir engel yok. Ne ırkçılık ne mezhep. Hiçbiri. Bunlar yasak şeyler.
Peygamber yasaklamış ırkçılığı da. Veda hutbesi kaynak. Evet. Birinin Rabbini yasaklıyor, öbürü de son peygamber. Ben de onun anlattığım. Uyarıldın. Devam edersen bu saçmalıklara o zaman ee, gerçekten ateşin çocuğu olursun. Bu doğruysa bu iddia arkadaşım. Mehdi'nin olarak uyarayım. Kendine et, etmiş olursun. Yani e, varacağın yer ateş olur. Gerçekten ateşin çocuğu olursun o zaman yani. Normalde birleşmeniz gerekiyor. Tarkan'la Kurdoğlu birbirine girmemesi gerekiyor. Gerçek Mehdi benim. Erdoğan ve Barzani proje diyoruz işte, anlatıyoruz. Sizi bölmek maksat. Ee, birinizin Osmanlı hayalini kullanıyor. Şeytan, Deccal, Amerika. Osmanlı hayalini kullanarak e, güya destek olup alakası yok sömürüyor Erdoğan'la. Öbürü de Barzani'yi kullanarak Kürdistan kurduracağım sana deyip halbuki vaat edilmiş toprağın peşinde kandırıyor. Yani Türk ve Kürt feci işletiliyor. İşte bu yalanlar, dolanlarla tarihte meşhur Yecüc Mecüc durumuna düşüyorsunuz arkadaşlar. Yani İsa sanılan Mehdi. Yani İsa, İsa diye anlatmışlar. Anladın mı? Ben sizi uyarıyorum. He, kardeşliğe davet ediyorum. Birbirinize kıymayacaksınız. Kur'an'da Mehdi'nin de birleş. Tamam. Olmazsa konuşur, anlaşırız. E, eyalet sistemi getiririz. He. Teksas'ta da eyalet var. Amerika'da Teksas eyaleti var. Bölünüyor mu? Yok. Önemli olan refahın sağlanması, sömürünün bitirilmesi. Ama para oldu mu para her sorunu çözer arkadaşım. Ekonomik refah oldu mu insanlar, adam Kürdistan eyaleti de var. O öbürü de Türkistan eyaleti var. Öbürü Lazistan. O ne güzel. Özgürsün. Irkçılık yasak, mezhep yasak. Refahın iyi. Bir kızı beğendin mi hemen teklif edip evlenebiliyorsun. Bir vatandaş maaşı alacaksın. Alıyorsun. E benim planladığım bu işte. E, altınları ve petrollerini o Deccal Amerika'ya değil, sana verdirmek. Mehdi'nin planı bu işte. Benim işte. Deccal Mehdi oluyor, evet. Sömürüden kurtulup birbirinizi yemeği de bırakıp refaha kavuşup kardeşliğe kavuşup ve birlikte, birlikte yaşayacaksınız. Kürdistan eyaleti olur, Lazistan olur, Türkistan olur böyle. Türklerin çoğunlukta olduğu yerlerde ama bölünmek yok. Irkçılık yasak, mezhep yasak ama bu eyaletler niye olacak? Onur etmek için. Senin de varlığını kabul ediyoruz. Sen buradasın. Amerika nasıl yapıyor? Eyaletler biliyor ya, Texas falan, şu bu falan. Çeşitli şekillerde insanları bölme değil o. Onore ediyor. Bölme diye düşünme.
Hı? O şekilde yaparsınız ya, olmazsa. Anladım, konuşur anlaşın işte. Ben e, ne Türk'üm ne Kürt. Mehdi'nim. İtalyan asıllı, Deccal diye bilinen, Omen diye bilinen, papaz öyle demiş. Antichrist, Omen falan demişler. Hindu'da Shiva demiş, şu işarette anladım, bir fotoğrafta gördüm de. O da aynı işareti kullanıyor şu. Hı. Benim namazdaki halimdir. <laughs> Evet, anlatmıştım. Yani Lucifer'la Shiva aynı kişi olduğunu bu, bu işaretten anlayacaksın. Yani şöyle miydi? Ben şöyle yaparım genelde ama şöyle. Şöyle, şöyle. Anlatmıştım. Neyse. Ee, Lucifer'la Shiva aynı kişi, evet. Deccal, Antichrist aslında Mehdi oluyor. Kıyamete çıkacak, yakın çıkacak bir uyarıcı, bir alim. Unofficial. Çoğunu tanıyamadı henüz. Evet. Ee, neyse konuyu dağıtmayalım. Bir dakika. Ee, yani hedef saptırıyorlar. Kim yakıyor deyip kim neden oldu bu rezilliğe demiyor da kim yaktı diyor. Nereden biliyorsun? Belki Rabbin yaktı, belki oraya giden bir piknik yapan biri yaktı. Ya da e, kandırılmış bir Kürt, e, Hristiyan tarafından ya da Yahudi tarafından kandırılmış bir Kürt yaktı. Sen neticeye bak. Sen onu söndüremedin. Yani bu anlamda teşekkür borçluyuz Ateş'in çocuklarına. Bu zaafı yakalamamıza sebep e, oldular, anlamamızı sağladılar. Türkiye'yi e, nasıl batırıyorlar, nasıl geri bırakıyorlar anlamış olduk. Aciz bir yönetim olduğunu, yani Türkiye'yi yönetmekten uzak, e, kabiliyetinden uzak bir e, lider ya da bir grup işte olduğunu öğrenmiş olduk. Yönetemediklerini anladık. Basit bir yangını bile söndüremiyor. Böyle ülke mi olur, böyle yönetim mi olur? Bunu anladık. Yani bu anlamda Ateş'in çocuklarına teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim şahsen. Bu zafiyeti ortaya çıkardıkları için. <laughs> Niye açıdan yaktılarsa. Anladık ne mal olduklarını. Ülkeye ne yaptıklarını anladık. Niye teşekkür demeyelim de. Çünkü milyonlarca canlı yandı. Çok can yandı. İnsan bile öldü. Ha, saçmaladım ben de. Neyse. Ee, ama sonuçta netice e, gerçeği öğrendik. Gerçeği ortaya çıkardı o ateş o anlamda. Ee, ama yine de hoş olmadı tabii. Milyonlarca canlı, ciyak ciyak böyle feryatlar içinde.
Bunun bedeli cehennemdedir arkadaşlar. Ee, her kim yaktıysa e, kendini yakmış oldu. Onu da söyleyeyim yani. Bedelini ödeyeceksin arkadaşım. Ateşte ödeyeceksin. Evet. Hmm. Hmm, bu da bir gerçi bir şey. Hmm, Yahudinin işi bence. Kandırıyor Kürdü. Vay bizim milliyetçi duyguları falan kullanıyor. Vay bize Kürdistan kurdurtmuyorlar. Yakın lan onları falan filan fişekliyor. Şeytan Amerika işte onun planı. Kürdün Kürdistan sevdasını, Türk'ün de Osmanlı sevdasını kullanıyor. Ve birbirine kırdırıyor. Tabii birbirine kırınca bunlar kırdıkça kırdıkça iyice zayıflayacak. Zayıfladıktan sonra da bir uçak gemisini bir daha yollayacak bu. Bu sefer bomba attıracak herhalde. Tankları da dizmiş zaten. iki bin tane amfibi tank. Oh ne güzel. Sonra istila. Onun için arkadaşlar uyanık olun, birbirinizi yemeyi bırakın. Erdoğan Barzani proje Atatürkçe, Atatürkçü'ye yardımcı ol. Atatürk'ün bahsettiği Mehdi benim işte. Muhammed'in de Mustafa'nın da Mustafa Kemal'in de bahsettiği benim. Hatta Mustafa Kemal'in devredin dediği. Bahsettiğinde öyle demiş, evet. Bir, bu oyunlara kanmayın. Birbirinizi yakmayın. Ahiretinizi de yakmayın. Çünkü milyonlarca canlı e, öldü. Bunun bedeli ateşte ödenir. Yani bu dünya, yani nasıl söyleyeyim, bumerang gibi attığın sana döner. Yani senin kafanı koparabilir yani. Yani yaptığın sana dönecek arkadaşım. Yani bu dünyanın bedeli olacak yaptıklarının. Onu bil, ona göre davran. Ha. Ee, evet, oyuna gelme, birleş. Ee, Amerika'nın oyununu boz, Erdoğan Barzani proje, evet. Türkiye'yi kolla. Ee, Türk Kürt kardeş, ayıran kardeş. Evet, böyle yapacaksın. Mezhep yasak, ırkçılık yasak. Erdoğan Barzani, Yecüc Mecüc, Süfyanlar, Yecüc Mecüc'ün liderleri, bölünmeler olmuş. Bunları bozmanız gerekiyor. Dinlerseniz kurtulacaksınız, dinlemezseniz birbirinizi yiyeceksiniz ve olan hepimiz olacak. Yani Dünya Savaşı'na kadar gider herhalde. Bilmiyorum ne olacaksa olacak. Ben görevimi yapıp uyarıyorum. Tamam mı? Ee, bu süremiz doluyor. Bir dakika. Yani kim yaktı sorusuyla Erdoğan'ı kollamaya çalışıyorlar, anladın mı? Erdoğancılar. Aslında suçlu Erdoğan. Söndüremedi. Kimin yaktığını boş ver. Kim yaktıysa yaktı. Belki Rabbin yaktı sana. Ama sen söndürebildin mi? Hayır. Ülkeyi batırıyor musun? Evet. Gidiyorsun. Evet. Neticeye vardık. İşte videoda sonuna kadar izle bak. Son anda noktayı koyduk. Hoşçakalın.